Venezuela'nın başkenti Karakas'ta en az yedi patlama yaşandı. Alçak uçuş yapan uçakların seslerinin duyulduğu da belirtildi. Patlama seslerinin ardından da telekomünikasyon hizmetlerinde de aksama ve bir askeri üssünde yakınında elektrik kesintisi yaşandığı aktarıldı. Görüntüleri hemen hızlıca aktaralım. Görüntüler Venezuela'dan geliyor.
Prenden candela, weón.
Kent semalarından uçak sesleri duyuluyor. En az yedi patlama olduğu da kaydedildi. Amerika Birleşik Devletleri merkezli yayın kuruluşuysa Trump yönetiminin yine Venezuela'nın başkentinde meydana gelen patlamalardan haberdar olduğunu öne süren bir paylaşım yaptı. Ancak Beyaz Saray ve Pentagon'dan henüz resmi bir açıklama gelmedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın bazı askeri tesislerde dahil olmak üzere Venezuela'daki çeşitli noktalara saldırı emri verdiğini duyurdu. Bir yetkili ise Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'daki hava saldırılarını düzenlediğini söyledi. Venezuela hükümetinden resmi bir açıklama geldi. Maduro hükümeti saldırının A B D tarafından gerçekleştirildiğini ve amacının petrolle değerli maden kaynaklarını ele geçirmek olduğunu ve A B D'nin başarılı olamayacağını belirtti. Hükümet ülke çapında acil durum ilan ederken A B D ordusunun ülkedeki birçok sivil ve askeri tesise saldırı düzenlediği de duyuruldu. Detayları aktarmaya devam ediyoruz. Ee, tabii hemen Maduro'nun Çinli heyetle özel bir gör-, görüşme de gerçekleştirildiği aktarılıyor. Saldırı öncesi kritik zirve vardı. Ee, birçok anlaşma da masadaydı. Venezuela basınında yer alan habere göre Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Latin Amerika ve Karayipler özel temsilcisiyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'ya yönelik artan deniz baskısı ve petrol tankerlerine de el koyma girişimlerinin gölgesinde Karakas'ta Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro ile bir araya geldiğini ve görüşmede iki ülke arasındaki stratejik ortaklığın ve siyasi dayanışmanın da kırılmaz olduğu mesajını verdiği aktarılıyor. Tabii Venezuela merkezli bir haber kuruluşunun aktardığı bilgilere göre Ee, şöyle aktarılıyor. Üst düzey görüşmede Çin ve Venezuela arasında yürürlükte olan altı yüzün üzerindeki ikili anlaşma gözden geçirildi. Devlet televizyonuna yansıyan görüntülerde Maduro'nun Çin heyetini devlet başkan yardımcısı ve Dışişleri Bakanı ile beraber karşıladığı da görülmüştü. Analistler görüşmenin yalnızca ekonomik işbirliğiyle sınırlı kalmadığını, A B D'nin son dönemde tırmandığı askeri baskılar ve Venezuela'ya yönelik de fiili deniz ablukasına karşı ortak stratejilerinin de ele alındığını belirtiyor. Tabii e, böylesine bir durum beklenmedi ve şu anda da açıkçası hem Venezuela'da vatandaşlar hem de diplomatik anlamda devletler bir açıklama yapamadan olayın şokunu yaşıyor. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin gücünü tekrar hatırladığımızda diğer ülkelerinde yine aynı şekilde resmi bir diplomatik kaygı yaşamasa, yaşamadan bir açıklama yapması ve Venezuela'nın yanında bulunması bekleniyor. Detayları aktarmaya devam edeceğiz.